Evet, herkese merhaba arkadaşlar, günaydınlar. 15 Mart'ın sabahından yine beraberiz. Borsa İstanbul'u bakacağız. Borsa İstanbul'u kontrol edeceğiz. Hemen telefonumuz üzerinden de açalım. Yorumlarınızı değerlendirelim. Borsa İstanbul şu an saatlik bazda olan destek bölgesine gelmiş bulunmaktadır. Zaten 3 dakika sonra halka arzlarımızın verilerini açıklayacağız. Borsa İstanbul'umuz şu an düşmesi bizim için aslında faydalı arkadaşlar. En azından güzel alım yerleri oluşturuyor. Haftalık bazda baktığımızda kırmızı bir trendimiz, yani kırmızı bir kanalımız olduğunu farkındayız. Kırmızı bir kanal içerisinde hala durduğumuz sürece bizim için Borsa İstanbul pozitiftir arkadaşlar. Eğer ki kırmızı kanal kırıldığında ve üzerine onaylanırsa da artık düşüşün başlayacağını da öngörülebiliriz. Ama Borsa İstanbul tüm borsalardan daha ucuz kaldığından ve daha fazla imkan verdiğinden dolayı Borsa İstanbul'un çok fazla düşürüleceğine ben inanmıyorum. Ama gelebilecek bölgeler 8300 eğer ki oralara kadar gelirse günlük bazlı destek bölgesi ve kırmızı trend bölgesine eğer ki gelirse arkadaşlar emin olun şu an çok güzel alım bölgeleri olarak değerlendirebilirsiniz. Eğer aranızda hisse senetleri alan arkadaşlarımız da varsa 8300 puanlar gerçekten çok güzel bir alım yerleri olarak değerlendirilebilir. Güzel olarak da destekte çalışırsa güzel olur. Borsa İstanbul hakkında çok fazla bir şey söylemeye gerek yok aslında. Seçim öncesinde bir puanlama içerisine girmeye çalışıyor. Ayrıyeten de eğer ki 8300 civarlarında zaten gelirse de yabancı yatırımcılar kapıda bekliyor arkadaşlar ki doların devalüasyonunu bekliyorlar. Bir 40 TL gibi rakamlar da gelirse zaten dolar da TL cinsinden zayıflayacağı için adamlar daha fazla para kazanabilecekler, daha fazla para sokabilecekler. Hasan Yeniceli günaydın demiş. Günaydın Mesut, tamam merhaba günaydın. Günaydınlar. Şirket Konçima günaydın. Program günaydın. Günaydın canım karım. Turist Ömer günaydınlar. Evet. Günaydınlar. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Borsa İstanbul'da eğer ki alım yapabilen arkadaşlarımız varsa dediğim gibi buralar güzel bölgeler. Buradan gelebilecek herhangi bir tepki bölgesi de yukarı yönlü gidecektir. Arkadaşlar ben bu aralar yapay zeka ile biraz daha haşır neşir olmaya çalışıyorum bu sistem üzerinde. Tahminlerini biraz da baktığımı yönelik oluşan portföy, yabancıların girmesi, dolar devalüasyonu vesaire falan derken 3 ay içerisinde böyle 12.500 rakamlarına gelmesi bekleniliyor. 12.500 dediğimiz zaman da şu anki rakamdan baktığımız zaman 12.500 %40 civarında bir artış gibi rakam oluyor bu da. %40'da borsada baktığımız zaman da bizim yaptığımız yatırım fonları da güzel olur. Yani yaklaşık %80'lik bir kar verir. Evet arkadaşlar, canlı verilerimizi verelim. Mogan şu an tavan açmadı ama %5'lik açtı. Olsun, güzel. 3 milyon satış, 4 milyon alış tarafında olduğunu görüyoruz. Esat Uzun abi geç açtın. 9.51 artım. Bir dakika geç kaldım. Sonrasında bu arada burada Patek tavan açmış, Artemis tavan kapatmış, Alves tavan kapatmış, Limak tavan kapatmış, Mogan tavan kapatmış. Hepsi tavan kapatmış bu arada. Yani dün ilginç bir dönem olmuş. Yani umarım eline tutanlar varsa da güzel para kazanmışlardır diye düşünüyorum arkadaşlar. Baktığımız zaman tamam, bu böyle açtı. Şeyde bakalım mı ya bir? Burada gözüküyorum şu an. Buradan bir bakalım mı? 842 bin. Sabah sabah A1 Kapital satışa geçmiş. Hemen sabah sabah şeker iş olarak da zaten satış olduğunu gördük. Sonrasında hemen pateklere bir bakalım. Patek dedi. Aa, patek bozulmuş. Patek 116 bin alış, 245 bin satış tarafında. Borş şekerde de zaten satış baskını hala devam ediyor. Limak satış fazla gözüküyor ama tavan gidiyor. İlginç bir hisse senedi. Gayeyim. Günaydın'dan Odine tahmini zaman işlemi açılır. Odine tahmini bugün zaten son halka arz. Sonrasında bugün son yatırım nokta akşam gece 11 gibi 12 gibi eğer olursa sonuçları açıklanabilir. Olmazsa zaten cumartesi günü sonuçları açıklanır. İlk işlem günü de tahmini olarak çarşamba veya perşembe de olabilir. Tahmin tabii yani. Sonrasında Alves'lere bakalım. Alves'te 936 590. Bu da tavan açmadı ilk başta. Artemis tavan açtı. 1 milyon, 1 milyon 400. Bank of America topluyor. 352. Artemis'in pek fazla uzun ömrü kalmadı yani. Onu da ben söyleyeyim en azından da. Aralarında en dayanıklı şu an Alves Artemis çıktı gibi duruyor ama Mogan da iyi, el değiştirme olmasına rağmen güzel alım yapılıyor yani burada da. Serkan X63 abi Alves almak şu an mantıklı mı? Hocam şöyle söyleyeyim. Şimdi uzun vade <coughs> uzun vade düşünüyorsan şu an veya sonrasını hiç önemli değil.
Şimdi Alves nerede? Şimdi Alves görüyorsun ne kadar yükseldiğini. Günlük bazda zaten bakıyoruz da. Yani nerelerden nereye kadar geldiğini görüyorsun. Şimdi buralardan zaten alamıyorsun. Buralardan almak seni şimdi zarara götürebilir. Çünkü buradan bir düzeltme yapacak, satışlar gelecek, sistem değiştirilecek vesaire. Buradan biraz zarara. Ha dersen ki abi fiyatları otursun, sistem düzelsin, ben uzun vade düşünüyorum Alves'te, ortağı olacağım dersen de biraz fiyatları otursun. Sonrasında zaten hani bir bakarsın, bir düşüşe geçsin, eldeki satışçılar bir satsın. Ufak bir düzeltme yapsın, ondan sonra yoluna devam eder. Uzun vade olarak söylüyorum zaten. London UK, Patek. Ne olmuş Patek'e? Patek pozitif şu an. 2 dakika sonra zaten canlı veriler gelecek. Sonra 245 bin satış, 116 bin alış olarak gözüküyor şu an. Canlı veri değil. Bekliyoruz canlı verileri. Şirketin gelecek anlaşmalarına göre bakabilirsiniz. Yani uzun vade nasıl tutulur? Uzun vade şirketin potansiyeline bakılması gerekiyor. Şirketin değerine bakılması. Anlaşma yapabiliyor mu şirket? Yurt dışıyla bağlantılı işler yapıyorlarsa dolar bazlı vesaire kendi değerinden daha fazla olacağı için yatırım alabilir yani Türkiye'de de. O ayrıyetten de daha olumlu oluyor tabii ki hisse senetleri için. Ya bu hisse senetleri gerçekten o kadar çok zahmetli bir iş ki. O yüzden yatırım fonlarına aslında biz geçmeye çalışıyoruz. Yatırım fonlarına yatırım yapmaya çalışıyoruz. Böyle bir derdin olmuyor. Ne yatırım yapayım, ne yapayım, ne yapayım, ne edeyim diye düşünmüyorsun. Hocam bu trader'ı PC üstüne açınca takip listemizi güncel takip edebiliyor muyuz? Harun Çakar. PC üstüne açınca takip listemizi yani edebilirsin. Burada bir takip zaten şey var. Sayfam sayfası var. Mesela burada hepsini biz BIST yüzü gösteriyor. Yani normal açılış sayfası bunun gibi zaten. Burada istediğin şeyleri yükleyebiliyorsun. İstediğin şeyleri ayarlayabiliyorsun. Ben kendimi burada ayarladığım için böyle ayarladım. Burada zaten modüller var. Modülleri ekleyebiliyorsun. Diyor ki piyasalar işte, VİOP'lar, pariteler, bunların hepsi burada. Araçlar. Buradan kendi derinlik analizlerini yapabiliyorsun. Burada 3 tane derinlik yapabiliyorsun. 3 tane aracı kurum. Yani bir şeyden 3 tane açabiliyorsun. Fazla açamıyorsun. İşte grafikler, haberler, emir girişleri, haberleri de ekleyebilirsin. Yani istediğin şeyler varsa haberleri oradan kontrol edebilirsin. Analiz listeleri burada mesela. Temel analizler, getiri karşılaşma, formasyon analizleri. Hepsi burada var. Toplu emirler, şirketler.
Kurum analizleri, yükselen düşenler hepsi burada aslında gözüküyor sistemde. Evet, Patek'te geldi canlı verimiz 300 bin 162 bin olarak pozitif olarak devam ediyor. Bor şeker negatif olarak 868 bin satış, 265 bin alış tarafında. Limak pozitif tarafında şu an duruyor. 2,5 milyon satış olmasına rağmen dün hala tavan yaptı. İlginç bir hisse senedi gerçekten. 1.3 milyon alış var, 2.4 milyon satış var. Sonrasında hemen Alves'e geçiyoruz. Alves %7 yukarı yönlü gidiyor. Tavan kapatır eğer böyle olursa. Satışlar çok fazla yok çünkü. %8 oldu. 8.24. Obams'a bakalım. Obams da çok minik bir pozitife dönmüş. Satış baskınlığı var. Artemis'te Artemis tavan bozacak dedik. Tavan bozdu değil mi? 1,5 milyon emir vardı. Ne oldu ona? Gitti. Önder Çalışkan günaydın kral. Günaydın, günaydın, hoş geldiniz. Artemis tavana doğru gidiyordu. Sonra satış geldi. Emirler tavan oldu tekrardan. Tamam. Tavan oldu. Ama dikkat edin buna, yani 2 milyon şu an emir var ama tavan bozabilir yani tekrardan. Obams pozitif. Bu da tavan olabilir. Emirler fazla. Yakın şimdi. 9.23, 9.14, 9.23, 9.8. Dur şu Mogan'a bakalım, geri dönelim diyecektim. Olacak mı acaba? Tavan olma yoluna doğru gidiyor. Alves tavan olma yoluna doğru gidiyor ama emirler az arkadaşlar, bilginiz olsun. Bir anlık bir ani satışlardan tavan bozabilir. Şu an tavana kilitliyor mu kendini? Kilitledi. Evet. Alves de tavana kilitledi kendini. 2.9 milyonluk emir oldu toplamda. Hayırlı uğurlu olsun ama tabii dikkat etmekte fayda var. Çünkü lot alanlar çok fazla ve satanlar da fazla olacak, emin olun. Mogan'a bakalım. Mogan 2.8 milyon satış, 6 milyon emir var. Yine tavana doğru gidiyor gibi. Emirler el değiştirmeler bitsin, tükensin bir satışlar, alışlar bir tükensin böyle satışlar. Fatma İkra, bizi korkutmayın. Neyi de korkutmayayım? Ben kimseyi korkutmuyorum ki. Neden korktunuz? Artemis halıda. Artemis halı şöyle. Ya bu 2.6 milyon. Bu şimdi 2.6 milyon, tamam mı? Şimdi burada baktığımız zaman şu an sadece 15 dakikada 818 bin lot alınmış. Şimdi düne bakalım mesela. Hani korkutma diye bir şey yok zaten. Burada birbirimizi anlamaya çalışıyoruz sonuç olarak. Bakın mesela dün sadece 2 milyon lot alınmış, tamam.
Şimdi bunlar sadece dün alan kişiler bugün satış verse buradaki emirler yetmiyor. Yetmediği için tavan bozuluyor bu sefer. Satışlar artıyor. İnsanlar panik yapıyor. Çünkü bir artms alı bireysele %99 verdiği için hani bu bireysel yatırımcılar da panik halinde oluyor. Gaya'nın bunlar nasıl tavan bozulmuyor? Borsa çok gerçekten borsa kumar. Valla borsa zaten riskli arkadaşlar. Borsa o yüzden hani halka arzlar çıkarılarak yeni yatırımcılar aranıyor. Yeni yatırımcıların aslında burada paralarına göz konuluyor. Evet, sizler, bizler 300 lira 400 lira para kazanıyoruz. Yalan değil. Ama bu kurumsal firma daha da fazla para kazanıyor yani. Bizlerin içeriye girmesini bekliyor. Nasıl geçen sene 2023'ün sonuna doğru 5-6 milyon katılımcıya ulaştığında artık bir gün bile tavan olmamıştı. Niye? Kurumsallar artık dedi ki sizi engellemek lazım. Siz çok fazla para kazanıyorsunuz. Baktığımız zaman zaten şu an Patek pozitif, Obams da pozitif, Limak. Limak'a bir şey demiyorum. Limak'ta çünkü düşecek diye gösteriyoruz. 2.6 milyon satış var. Baskın ama herhalde problem olmaz diye düşünüyorum. Yine tavana doğru gider. Alves tavan 2.5 milyon. Obams pozitif devamlılığı var. Artemis de tavan 2.5 milyon. Mogan da tavan olmuş zaten. Ne? 23 milyon mu Mogan? Emir bekliyor şu an. Ben mi yanlış görüyorum? Şu an Bank of America bütün malları topluyor mu? Şu an bütün malları topluyor Bank of America. Oo. Evet. Hala hazırda satıcı varsa arkadaşlar, Bank of America'mız hazır. Topluyor malları. Dün almış mıydı? Onu merak ediyorum. Dün de almış. Peki ondan önce aldı mı? Ondan önce de almış. Allah Allah. Ondan önce almış. 2 gün almış. Normalde bugün satış tarafına geçmesi lazımdı. Ama bugün de alıyor. Bank of America. Peki. Ayın 12'sinden beri ne kadar lot almış? Üf, 11.5 milyon mu? 11.5 milyonluk lot almış. İyi. 11.5 milyonluk lot. Arkadaşlar bu tavan devam ediyorsa bu adamlar zararına satmazlar. Karlına satarlar. Ama çok büyük beklenti içerisinde tabii olmamak lazım ama şu an güzel mal var yani. 23 milyon. Güzel. Bugün güzel el değiştirme olacak gene. Hayırlı uğurlu olsun tekrardan. Şu anlık 4 milyon mal alındı.
Bank of America öncelikli. Güzel. Topluyor Bank of America. Hayırlı olsun. Diyemeyiz. Fatma İkra Artemis Halı'da alıcı kim belli mi? Bakalım hemen. Hemen bakalım. Evet, Artemis'te 2,5 milyon devam ediyor. Artemis'te hemen bugünlük alıcılara baktığımız zaman bugünlük alıcılar İş, Vakıf, Garanti, Trive ve Bank of America olarak gözüküyor. İş daha fazla topluyor. Satış tarafında ise Deniz, Info, A1 Capital, Dinamik olarak gözüküyor. 519 bin lot satarak Deniz en fazla satış kısmında. İş olarak da 247 bin lot alış olarak da en fazla alım kısmında. Bugünlük bu. İlk çıktı dördünden itibaren baktığımız zaman da toplamda Info, Deniz, Trive olarak görüyoruz mal alışlarda. Ziraat, Garanti, Yapı Kredi olarak da satış tarafında olduğunu görüyoruz. Muhammed Karadeniz kardeşim günaydın, yayınlar. Günaydın, hoş geldin. Alves'te çok Bank of America Alves'i de mi topluyor? Evet, Alves'i de topluyor Bank of America. Borsa nasıl açtı? Tavra yansımadı mı? İstanbul. Pek fazla pozitif açan da yok baksana. BIST 50'de. BIST yüzde çok %2, %2,5 civarında. Hayırlısı. Güzel değil yani durum. Bizim için iyi aslında. Alım için fırsat. Evet arkadaşlar, çok fazla zaten bir şey söylemeye de gerek yok. Detaylandırmaya da gerek yok zaten. Sistem belli. Patek şu an pozitif tarafta. Bor şekerimiz pozitif tarafta. Limak zaten acayip bir şey. 3 milyon satış var. 1 milyon 800 bin alış var ama hala yukarı yönde gidiyor. Değişik bir hisse senedi bu da. Farklı bir strateji. Emirleri yanlış mı giriyorlar? Farklı yerlere mi giriyorlar? Onu da bilmiyorum. Yani bu da herhalde bugün de yukarı yönde gidebilir. Alves'e bakıyoruz tekrardan. Alves'te şu an 3 milyon emir var. Ne olur ne olmaz siz yine dikkat edin. Obams da pozitif tarafa geçmiş. 2.2 milyon satış var ama pozitifte şu an. Artemis'te de 2.5 milyon emir var. Çok fazla ciddi satış gelmediği sürece tavanını bugünlük de devam ettirebilir. Sonrasında Mogan'ı tekrardan bakalım. Mogan zaten 22 milyon toplanıyor bütün mallar. Hayırlısı olsun.
Fatma Mikro Bank of halı lazım değil mi? <laughs> Vallahi bilmiyorum artık, halı lazım değil mi? Halıyı göndeririz onlara biz. Ücretsiz alır onlar halıları. <laughs> Evet, Borsa İstanbul'daki zaten az çok zaten videonun başında da söyledik yayınımızda. Beklentimiz her zamanki gibi yukarı yönlü. Sonrasında baktığımız gibi burada bir kırmızı trendimiz var. Haftalık bazlı arkadaşlar yukarı yönlü gitmesini bekliyoruz. Destek bölgemiz 8300. Şu an zaten saatlik bazlı bir destek bölgesinde yukarı yönlü hareketlerini bekliyoruz. Başka bir şey yoksa da bakalım arkadaşlar. Evet, ben bu trader çözemedim bilgisayarda da ya. Bilgisayarda ben de çok fazla çözemedim Harun Çakar. İşte kurcalaya kurcalaya bir şeyler yapmaya çalıştım diyeyim ben size. Sen de öğrenirsin, merak etme. Kurcala biraz. Zaten internette video falan da yok bununla alakalı. İstersen biraz daha bakarsın, bulursun. Evet arkadaşlar, başka bir şeyiniz yoksa sizlerle görüşmek dileğiyle güzel bir yine bir başlangıç oldu halka arzların açılış verileri. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler dilerim.